Bangladeş ordusu ROKETSAN tarafından geliştirilen TRG-300 Kaplan füze sistemlerini teslim aldı. Bangladeş Genelkurmay Başkanı Orgeneral Aziz Ahmed, ROKETSAN tarafından geliştirilen TRG-300 Kaplan füze sisteminin Haziran 2021'e kadar Bangladeş ordusuna teslim edileceğini açıklamıştı. Yapılan teslimat ile Bangladeş ordusunun topçu alayının ateş gücü 120 km menzile sahip TRG-300 Kaplan füze sistemi ile daha da geliştirildi. ROKETSAN ihraç ettiği füze sistemleriyle birlikte Bangladeş ordusunun taktiksel atış güç gereksinimlerini karşıladı. Bahse konu teslimatlar ise deniz yolu ile yapıldı. Aselsan tarafından yayımlanan 2020 yılı faaliyet raporunda yer alan bilgiye göre de Bangladeş Silahlı Kuvvetleri kullanımı için tasarlanan çok namlulu roket atar araçlarına gerekli telsiz teslimatlarının yapıldığı belirtilmişti. OPS Rum tarafından paylaşılan görsellerde Kamaz 65-224 şasi 6x6 taşıyıcı araç ile ROKETSAN TRG-300 Kaplan füze sistemleri bileşenleri görülüyor. Aktarıldığı üzere Bangladeş ordusunun TRG-300 Kaplan füze sistem tedarikinde her bataryanın 6 adet fırlatma aracından oluşacağı görülüyor. Bangladeş ordusu bahse konu alımla toplamda 3 batarya yani 18 adet fırlatma aracından teşkil bir donanıma sahip olacak. Roketsan'ın bahse konu ihracat için yaklaşık 60 milyon ABD doları alacağı da belirtiliyor. Defkesa tarafından yapılan haberde 20 Aralık 2020'de aktarıldığına göre Bangladeş ordusunun Türk yapımı uçak, insansız hava aracı, taarruz helikopterleri, hava savunma sistemleri, zırhlı araçlar, topçu sistemleri, küçük ve orta ölçekli savaş gemileri, elektronik harp sistemleri, telsiz haberleşme teçhizatı ve mühimmatlarla ilgilendiği belirtilmişti. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Aralık 2020'de Bangladeş'teki Türk Büyükelçiliği'nin açılışını yapmak için Bangladeş'e resmi bir ziyaret gerçekleştirmişti. Çavuşoğlu ziyareti sırasında Bangladeş Başbakanı ve Dışişleri Bakanı ile görüşmüştü. İki ülke arasındaki ticaret hacminin yakın zamanda yıllık 2 milyar dolara ulaşacağı da görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında söylenenler arasındaydı. TRG-300 Kaplan füzesi yüksek isabet ve tahrip gücü sayesinde 20 ila 120 km menzildeki yüksek öncelikli hedefler üzerinde etkili ateş gücü yaratmaktadır. Kaplan füzesi, ROKETSAN tarafından geliştirilen K artı silah sistemi ve çok maksatlı roket sistemi ile uygun arayüzlere sahip farklı tipteki platformlar üzerinden atılabilmektedir. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.